Merhaba değerli izleyiciler. Kumarhane Oyunları En İyi Casino Stratejileri başlıklı videomuza hoş geldiniz. Bugün, yedi Slots gibi güvenilir bir Türk online casino platformunda oyun oynarken nasıl kazanabileceğinizi ve oyun stratejilerinizi nasıl geliştirebileceğinizi keşfedeceğiz. Ayrıca, kazanma şansınızı artırmak için uygulayabileceğiniz bazı etkili taktiklerden de bahsedeceğiz. Online casino oyunlarında kazanmak her zaman şansa dayalı gibi görünse de, doğru stratejilerle şansınızı önemli ölçüde artırabilirsiniz. yedi Slots gibi güvenilir bir platformda oyun oynarken, ne kadar bilinçli hareket ederseniz, kazancınız da o kadar artar. Peki, online kumarhane oyunlarında nasıl kazanılır? Bunun cevabını ve en iyi stratejileri size anlatacağız. İlk olarak, oyunların kurallarını iyi öğrenmek büyük önem taşır. yedi Slots'ta oynadığınız her oyunun kendine özgü kuralları vardır ve bu kuralları ne kadar iyi anlarsanız, oyunun sizin lehinize dönebilme şansı o kadar artar. Örneğin, slot oyunlarında bazı semboller bonus turları açabilir ya da büyük kazançlara yol açabilir. Bu tür özellikleri tanımak ve bu özelliklere odaklanmak, kazancınızı artırabilir. Bir diğer önemli strateji, doğru oyun seçimi yapmaktır. yedi Slots'ta pek çok farklı oyun seçeneği bulunuyor. Ancak her oyun kazanma potansiyeline göre değişir. Bu nedenle oyun seçiminde dikkatli olmalısınız. Yüksek R T P, Return to Player oranlarına sahip oyunları tercih etmek, kazanma şansınızı artırmak için en iyi adımlardan biridir. R T P oranı yüksek olan oyunlar, oyunculara uzun vadede daha fazla ödeme yapar. Bu yüzden bu tür oyunlar daha güvenlidir. Bununla birlikte, bütçenizi doğru yönetmek de kritik bir stratejidir. Online kumarhane oyunlarında, kayıplar yaşamak kaçınılmaz olabilir. Ancak bütçenizi kontrollü bir şekilde yönetmek, daha uzun süre oyun oynayarak kazanç sağlama şansınızı artırır. Oyun başlamadan önce ne kadar bahis yapacağınızı belirleyin ve bu miktarı aşmamaya özen gösterin. Bu strateji, hem kayıplarınızı sınırlamanıza hem de kazanç sağlamak için daha fazla fırsat yaratmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca yedi Slots gibi platformlarda bonuslardan yararlanmak oldukça önemlidir. Çeşitli bonuslar ve promosyonlar, oyunu daha avantajlı hale getirebilir. Özellikle ücretsiz dönüşler veya hoş geldin bonusları gibi fırsatlar, risk almadan daha fazla oyun deneyimi yaşamanıza olanak tanır. Bu bonusları akıllıca kullanarak, oyunlarınızda daha fazla şans elde edebilirsiniz. Bonuslar sayesinde, kayıplarınızı telafi etmek için daha fazla şansınız olabilir. Oyun oynarken şansınızı artıran bir diğer önemli konu, sabırlı ve stratejik olmanızdır. Hızlı bir şekilde sonuç almak istemek, bazen aceleci kararlar almanıza neden olabilir ve bu da kayıplara yol açabilir. Sabırlı bir şekilde ilerlemek, özellikle slot oyunları gibi şansa dayalı oyunlarda kazanç sağlayabilmenizin anahtarıdır.
Örneğin, sabırlı bir şekilde, küçük bahislerle büyük kazançları hedeflemek mantıklı bir strateji olabilir. yedi Slots platformunda oyun oynarken, oyunlar arasındaki farklılıkları göz önünde bulundurarak strateji oluşturmak da oldukça önemlidir. Her oyun, farklı riskler ve ödüller sunar. Bu yüzden risk almak istiyorsanız yüksek volatiliteye sahip oyunları seçebilirsiniz. Diğer yandan, daha stabil bir kazanç elde etmek istiyorsanız, düşük volatilite oyunlarını tercih edebilirsiniz. Oyunları ve stratejileri doğru bir şekilde seçerek kazancınızı kontrol edebilirsiniz. Şimdi, videomuzda gösterdiğimiz yedi Slots oyununu izlerken, kazanç sağlamak için bu stratejileri nasıl uygulayabileceğinizi göz önünde bulundurun. Oyunlara başlarken doğru bir plan yapmak, şansınızı önemli ölçüde artıracaktır. Slot oyunları gibi hızlı tempolu oyunlarda, her adımda dikkatli ve stratejik düşünmek kazanç sağlamak için oldukça önemli olacaktır. Sonuç olarak, online casino oyunlarında kazanç sağlamak için doğru stratejiler ve oyun seçimi çok önemlidir. yedi Slots gibi güvenilir bir platformda oyun oynarken, bütçenizi doğru yönetmek, bonuslardan faydalanmak ve oyun kurallarına hakim olmak size büyük avantaj sağlayacaktır. Şimdi, bu stratejileri uygulayarak oyunlarınızı kazanma yolunda bir adım daha atabilirsiniz.